Benimki.
Korktum.
Yusuf. Alo. İyiyim canım, sen? Hiç. Oturuyoruz. Hepsi iyiler. Yok, yok bir şey. Vallahi yok Yusuf.
Anladı çocuk.
Niye yalan söyleyeyim canım? Annemle babam biraz tartıştı da ondan.
Heh, şimdi inanır işte.
Ana!
Yemin etse başı ağrımaz kızım.
Alo komiserim. Ha. Ha. Tamam, tamam sağ olun komiserim. Gözümüz aydın, Halil'i bulmuşlar.
Oh çok şükür Allah'ıma.
Emniyete götürüyorlarmış.
Niye? Vurmuş mu iti?
O ortaya çıkmadan almışlar Halil'i.
Aman iyi iyi.
Menekşe yavrum bak.
Ne oldu? Kim aradı?
Halil'i sağ salim bulmuşlar. Emniyete götürüyorlarmış.
Oh.
Menekşe kalk. Kalk hadi gidelim biz de.
Sen git abi, ben gelmiyorum.
Git yavrum abinle hadi.
Halil bana yalan söyledi, gitmeyeceğim.
Hadi kalk kalk gel.
Bak sakın karışma bir daha bana. İşlerime burnunu sokma. Rahat bırak beni. Anladın mı? Rahat bırak. Ben senin oğlun falan değilim. Sen benim babam değilsin. Hiçbir şeyim değilsin. Sen koca bir hiçsin, anladın mı? Koca bir hiçsin.
Allah'ım ya, ortalık bir anda Fener alayına döndü. Mutlaka görmüştür sizi, mutlaka.
Sen başının derde girmediğine dua et.
Ah ya, tam sonuna gelmiştim yine kaçtı. O herif artık Mithat'a da güvenmeyecek. O polisleri çağırdı zannedecek.
Böyle anlık reaksiyonlarla iş yapılmaz Halil. Eğer başından bize söyleseydin, ne olduğunu başından beri bilseydik başka türlü düşünür, başka türlü planlardık. Ama sen gittin yine kendi başına hareket ettin.
Kadir Doğan Türk geldi komiserim.
Gelsin.
Buyurun.
Merhabalar.
Gel Kadir otur.
Menekşe de geldi mi?
Menekşe çok kızgın sana. Niye tek başına gittin Halil?
Ben de deminden beri aynı şeyi soruyorum.
Sen mi aradın komiseri?
Bak ya hala neyin derdinde?
Biz aradık. Menekşe telaşlanınca. Ama Mithat Ateş benden önce davranmış.
Tabii ya. Tabii tabii. Mithat Ateş iyiliksever bir insan.
Aşağıda bekliyor.
Tabii onun derdi başka. Onun derdi başka. Aklı sıra bana. Komiserim ben gidebilir miyim?
Hayır. Bizimkiler bütün gece misafirhanede olacaklar. Sen de onlar dönünceye kadar bizim misafirimiz olacaksın.
Ya olan oldu diyorum size. O herif gelmez oraya bir daha.
Ne olursa olsun.
Ya misafirhaneye gitmeyeceğim diyorum.
Otur oturduğun yerde. İtiraz etme. Bak bana bak. Daha büyük işler açarım başına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.